Şaka mı bu tip? Bakar mısınız? Isıracağım, gerçekten ısıracağım. Ben bunun okulda yanaklarını allık da sürüyordum bu arada. Anne şaka. Anne gerçekten ağlarım. Ağlarım çünkü çok tatlı. Bunu alacağım. Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yengen arkadaşlarım için ben Tuana. Bugün ne yapıyoruz? Bugün yine kırtasiyedeyiz ve okula dönüş hakkında bir içerik çekiyorum sizlere. Çünkü benim bu içeriklerimi çok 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 seviyorsunuz. Biz de o yüzden tam bu dönemde çok yoğun bir şekilde sizler için geziyoruz. Bir şeyler, içerikler buluyoruz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün tek renk kırtasiye alışverişi çekeceğiz. Hava çok sıcak. Tam 1,5 saattir dişçideydim. Şu anda ağzım felaket halde. Gerçekten canım çok çok yanıyor. Ama bu video çekmeme asla engel değil. O yüzden videoya sizlerden ekstra bir like istiyorum. Çünkü gerçekten bu haldeyken bile sizler için içerik üretiyorum arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? 3 tane rengimiz var burada.
5.
5?
5 renk.
Wow. 5 tane rengimiz var.
5 renk.
5 tane renkten.
Tuana bir tane mi seçeceksin, iki tane mi seçeceksin?
Yok, bir tane seçeceğim. Bir tane seçeyim.
Heyecanlı olsun mu? 5 seç bence.
Bir tane. 5 mi seçeyim?
Hayır, önce birini seç.
<laughs> Bir bunu seçeyim.
Aç bakalım.
Bu konseptte herkesin özel pembe.
Tüm ana kırtasiye.
Okey, güzel.
Pembe. Tamam, bir tane daha seç.
Mavi isterim ya. Mavi benim en sevdiğim renk.
Bu arada yeşil, sarı, pembe, mor her renk vardı.
Mor. Pembe ve mor.
Mor mu?
Bayağı kız kız çıktı.
O zaman pembe ve mor renklerinde temel ihtiyaçları olan bir kırtasiye alışverişi bekliyoruz senden.
Evet.
Hazır mısın?
Hadi başlayalım. Evet. Videoya geçmeden önce yine videoya like atmayı unutmayın. Ağzım acıyor.
Hadi başlıyoruz. <laughs> Hadi başlıyoruz.
Başlayalım. Şimdi ilk öncelikle direkt çok klasik başlayacağım. Gerçekten yani. Herkesin aklına gelebilecek. Bu mor bu arada anne. Lila mı? Mor ama. Şu daha mor ama. Bekle.
Evet, daha mor.
Mor alıyoruz. Aslında bulursak pembesini alabiliriz. Hem de benim kolayıma ve işime gelir açıkçası yani. Ama bunun pembesi acaba nerede ve ben bunu çıkarabilecek miyim? Pembesi bak şurada. Hadi yapabilirsin girl. Ve bu. Şimdi başta defter alıyoruz. Bu arada ben gerçekten ama gerçekten tüm sezon 2 tane defter kullanıyorum. 2 tane A5 boyutunda. Biri çizgili, biri kareli. Çünkü ben defter tutmayı çok sevmem. Ama hani bazen not alınması gereken biliyorsunuz ki önemli yerler oluyor. Öyle şeyleri de yazmak için bir tane kareli, bir tane çizgili kullanıyorum. Önceden böyle ders ders alırdık, çok heveslenirdik. Şimdi öyle bir şey gerçekten kalmıyor liseye geçince. Hep böyle derlerdi, liseye geçince o hevesin kalmayacak falan. Ben diyordum ki hayır, ben kırtasiye delisi bir insanım ve kalacak. Gerçekten kalmıyor. Şimdi devam edelim. Biraz boş yaptım farkındaysanız. Burada kalemlikler var. Biz burada kalemliklerin yanında video çekmiştik daha önce de. Ve en güzellerinin şunlar olduğuna karar verdik. Devasa olanlarına karar verdik yani. Şimdi bence şunlar pembe sayılır, şu ikisi de. Bence benim en sevdiğim renk mavi ve pembe olduğu için mavili pembeli olanı alacağım pembe için. Bir de bir tane mor seçmemiz gerekiyor. Mor seçecek olsam buradan hangisini seçerdin Tuana?
Yani mor çok sevmem aslında renk olarak pek.
Şu da var.
Da bu kumaş mı? Ben onu sevmedim.
Kumaş.
Şu daha galiba dikkatimi çekti benim. O yüzden bunu alayım. Böyle. Şu an bayağı güzel gidiyoruz bence. Çünkü defter, kalemlik her şeyi bulduk. Aslında şu gerçekten kalbim sticker bölümünde. Ama orada renk şeyi olmadığı için oraya götüremiyorum sizlere. Daha sonra makas alalım. Çünkü neden olmasın? Yani ben okulda çok kullanmıyorum ama yine de alalım bu alışveriş için. Ben pembe olan için bunu alacağım. Serve'nin. Biz de daha önce de Serve'nin makaslarından kullanıyorduk. Bu cidden en iyisi bence. Pembe için bunu alayım. Burada aslında hani pembe çok az var ama çaktırmayın. Bence var yine de yani.
Efendim?
Mor için de düz moru alacağım ya.
İyiyim sen ne?
Winx'li almak istemedim çünkü.
Elemanlar hep yukarıda.
Okey. Aa, bakar mısınız şunun tatlılığına?
Vallahi ilk ben geldim. Taner'in de burada.
Bunun kedilisini aldım arkadaşlar. Bende bunun kedilisi var ama şuna çok bayıldım ya.
Sabah.
Bu setin hepsini alabilirim. Gerçekten o kadar fazla tatlılar ki. Şu tipe bakar mısınız? Bu ne? Aynı Paris'e benziyor tipi. Benzemiyor mu?
<laughs> Benziyor.
Çok fena benziyor yani. Şimdi benim bu kırtasiyedeki en favori yerime gidiyoruz. Gelin sizi götürüyorum. En favori yer. Gerçekten en favori yer. Serveler tabii ki. Serveler benim cidden favorim. Çok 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 seviyorum. Ne seçeceğiz bugün? Mor ve pembe seçeceğiz. Seçelim hemen mor ve pembe. Morda ben şunu almak istiyorum. Patiliyi almak istiyorum. Bence çok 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 tatlı. Pembede de şu çiçekli var ama bu çiçekliyi almayacağım. Belki şunu alırım. Hayır, bunu da almayacağım. Vazgeçtim. Şunu alacağım ben. Böyle. Pembe bu arada bence o. Mor değil yani. Gelin kalemlere geçelim. Biraz kalem alalım. Pembe ve mor, ben başta Faber almak istiyorum. Çünkü bence güzel ve bunlar çok kullanışlı oluyor gerçekten. Ben bayağı kullanıyorum. Bir tane pembe, bir tane mor aldık. Sonra Stabilo, artık Stabilo'da da biliyorsunuz mor var. Çok mutluyum. Aslında bayağıdır var ama olsun yani. Yine de bu detaya geçmek istedim. Pembede de biraz daha koyu bir pembe tercih etmek istiyorum. O yüzden şu ikisini alacağım.
Tuana post-it hatırlatayım.
Post-it.
Burada.
Post-it'te mor yok.
Pembe al.
Post-it'te mor yok.
Tam pembe al.
Hepsini takım diye düşünmüştüm ama alabilirim. Neden olmasın? Şöyle. <gasps> Anne inanmıyorum. Ben neden böyle şeyleri çok seviyorum? Anne bu ne? Benim defterimin matchingli günlüğü anne. Şaka mı bu tip? Bakar mısınız? Isıracağım. Gerçekten ısıracağım. Ben bunun okulda yanaklarını allık da sürüyordum bu arada. Çok gerçekten çok eğlenceli. Ama buna bayıldım ya. Of, benimkinin aynısının gerçekten. Serisi bence onun setinden bir şey.
Sonra devam edelim. Başka ne alacağız? Gerçekten bu arada hani unutmuşum. Uzun zamandır böyle çok detaylı ve çaplı kırtasiye alışverişi yapmıyordum. O yüzden şu an bir dona kaldım. Hani acaba daha ne alabilirim diye. Çünkü bence bu kadarı fazla bile. Bunlar var ama bunlar da fosforlu kalem. Zaten stabil aldık. O yüzden onların lüzumlu olduğunu pek sanmıyorum artık.
Ha, şu an şurada defterler var Tuana.
Neyler var?
Bak arkada. Şurada. Şurada.
Ya anne gerçekten bak onların kafasını yiyeceğim ben, anladın mı? Babamı almak istiyorum. Bu da şey servis şoförüm. Özel şoför. Merhaba. Pembe uyuyor konseptimize. Onu da sepetime attım sayalım. Sepetime sığdıramayacağım için. Anne şaka mı? Anne gerçekten ağlarım. Ağlarım çünkü çok tatlı. Bunu alacağım.
Çok güzelmiş. Vallahi çok güzelmiş. Anne bak ısıracağım bunu, evet, atalım sepete.
Isıracağım gerçekten. Anne böyle şeyler görünce kafamı ısırasım geliyor, tamam mı? Çok tatlılar. Bir de Eflin'e bir şey alayım. O kromili seviyor. O yüzden ona kromili alayım. Çünkü bence burada benim mor başka beğendiğim yok. Ama ona bunu koyabiliriz.
Evet.
Çıldırdım. Şimdi başka ne alabiliriz? Başka bir şey alamayız gibi geliyor ya.
Bence mutlaka şey almalısın, boya. Çünkü yapıyorsunuz.
Uzun zamandır yapmadım biliyor musun?
Ve yapıyorsunuz bak.
Uzun zamandır yapmadım.
Mor çok güzel.
Fuşya ama olur mu?
Evet güzel. Mor gibi.
Bir bunu alalım, bir de mavi alırdım normalde yani. Pembe daha almazdım.
Ama pembe. Bak.
O zaman şunu alacağım.
Bak burada pembe var.
Çok pembe.
Pembeli. Ama güzel pembe. Tam pembe mor yan yana getir. Bak. Sepet bu arada çok güzel oldu. Pembe mor.
Bu arada şu çok mor değil ama olsun. Kalem tıraş alalım çünkü neden olmasın. Başka alacak hiçbir şey bulamadım kendime. Mor bu. Bu sayılır bence. Bu da pembe ama bunu mu alsak yoksa şunu mu alsak bilemedim. Bu silgili, ben böyle şeyler sevmiyorum pek. Ben direkt neyse o olsun istiyorum. O yüzden pembeyi böyle alacağım. Ve bu şekilde yani başka bir şey şu an gerçekten gözüme çarpmıyor. Ve kırtasiye alışverişine başka ne alınır?
<laughs> Bu alınır.
Anne saçmaladın ha.
<laughs>
Onu neden alalım?
Evet bak hem de var.
Şey sanki annem çocuk ben de anneyim aldırmıyorum falan.
Pembe ve mor almalıyız.
Anne hayır almıyoruz onları. Hayır anne hayır, disipline götürteceksin.
Almalıyız.
<laughs> Almıyoruz onlarla.
<laughs> Aa, ışıklıymış ışıklıymış bak. Tuana.
Anne tamam bak senin yüzünden disipline gideriz ondan sonra.
<laughs>
Cidden Lara gitmiş bu arada, biliyorsun değil mi? Ses çıkaran kalemden dolayı.
Ay bilmiyorum. He, tamam.
Bir tane daha kalem alabiliriz çok istiyorsan. Öyle şeyler yerine yani.
Mor da varmış şurada.
Mor şu.
Bunları kullanıyorsunuz genelde.
Ben bunları kullanıyorum evet. Ve böyle yani.
Tamam. Anahtar kalacak mıyız?
Hayır almayacağız. Anahtar kullanmıyorum çünkü. Benim kapı içinde özel uşaklarım var. Anne uşağı ve Eflin uşağı diye.
Ne? Ne?
Özel şoförüm zaten orada.
Hay Allah.
Her şey ayağıma denk.
Ama bu arada eskiden arkadaşlar Tuana ile kırtasiye geldiğimizde olmazsa olmaz her zaman şuraya girerdi.
Ay evet, bir şey biliyorum.
Hatırlıyor musun?
Arkadaşlar ben gerçekten etkinlik manyağı bir insandım ve gerçekten sürekli EVA, el işi kağıdı, renkli, simli her şeyi alıyordum.
Bu simli kartonlardan, düz kartonlardan, evalardan.
Ve sürekli sticker da alıyordum. Manyaktım yani gerçekten. Hatırlıyorum o zamanlarımı da. Çok şey yaptım. Keçe falan çok diktim. Bir sürü hobi oluşturdum kendime. Şu an hangisi kaldı değil? Hiçbiri kalmadı.
Hiçbiri kalmadı değil mi?
Şu an ne zevkim var? Dexter izlemek, Netflix izlemek. Gerçekten öyle yani. Netflix'te bir günümün ortalama 6 saatini Netflix'te geçiriyorumdur. Kafayı otomatiğe bağladım. Ama bizim bu şekildeydi alışverişimiz. Yani başka bir şey bulamadım. Ama bence çok tatlı. Bence alışverişin favori parçası şu galiba. Siz de favorinizi yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Ve ayrıca içerik fikirleriniz varsa bunu yorumlara yazın. Görüşürüz.